Gece yarısı evde duyulan gümbürtü, derin uykumdan sıçrayarak uyanmama neden oldu. Ses salondan geliyordu. Sanki ağır bir şey yere düşmüştü. Ayaklarım soğuk zemine değerken, kalbim hızla çarpıyordu. Koridorda el yordamıyla ilerlerken, içimde garip bir his vardı. Baba, bak ne yaptın. Senin yüzünden düştüm. Kızım Elif'in sesi karanlığı delip geçti. otuz beş yaşındaki kızımın sesi acı dolu gibi görünüyordu. Ama içinde tanıdık bir ton vardı. Salona girdiğimde Elif'i yerde yatar buldum. Sol bacağını tutuyor, yüzü acıdan buruşmuş gibi görünüyordu. Etrafıma bakındım. Her şey yerli yerindeydi. Sehpanın üstündeki dergiler düzgünce duruyordu. Kumanda her zamanki yerinde, gözlüğüm bile bıraktığım yerdeydi. Neye takıldın Elif? Bırak bacağına bakayım dedim endişeyle yaklaşırken. Dokunma bana. Her zaman ortalığı dağıtıyorsun, şimdi de bak başıma gelenlere, diye bağırdı. Sesindeki o tanıdık manipülatif ton yine ortaya çıkmıştı ama yüzündeki acı gerçek gibi duruyordu. Yanına çömeldiğimde, dizlerim sert zemine karşı protesto etti. altmış iki yaşında emekli bir mühendis olarak, mantıklı düşünmeye alışmıştım. Odada hiçbir engel yoktu. On yıldır bu evde yaşıyordum ve her şey her zaman düzenli olurdu. Tam olarak ne oldu anlat bakalım, diye sordum sakin bir sesle. Eşyaların her yerdeydi. Su içmeye gelmiştim, karanlıkta göremedim dedi Elif. Ama baktığım her yer tertemizdi. Mutfağa giden yol tamamen açıktı. Elif, yerde hiçbir şey yok. Hiçbir zaman da olmadı dedim şüpheyle. Yalan mı söylüyorum yani? Burada yaralı yatıyorum. Sen benimle tartışıyorsun. Sesi neredeyse çığlık seviyesine yükselmişti. İçimde soğuk bir his belirdi. Tam olarak şüphe değildi ama bu yapbozun parçaları birbirine uymuyordu. Elif'in açıklamasında büyük boşluklar vardı ama o benim kızımdı ve görünüşe göre acı çekiyordu. Seni kanepeye taşıyalım en azından dedim. Hareket edemiyorum, çok acıyor, dedi. Söyleyiş tarzında fazla teatral bir hava vardı. altmış iki yıllık hayatımda gerçek yaralanmalar görmüştüm. Bu farklı hissettiriyordu. Elif performansına devam etti, hesaplı görünen hareketlerle inleyip duruyordu. Her hareketi maksimum dramatik etki için tasarlanmış gibiydi. Geriye yaslanıp onu izledim. Bir şeyler kesinlikle tutmuyordu. Elif, ambulans çağırmamız gerekiyor. Bacağını kontrol etsinler dedim kararlı bir sesle. Hayır. Hastanelerden korktuğumu biliyorsun. Annem öldükten sonra.
Panik sesi anında yükselmişti. Sanki şeytanları çağırmamı önermiş gibi benden uzaklaştı. Annesinin ölümünü hatırlatması alçak bir darbeydi. Ayşe üç yıl önce hastanede vefat etmişti ve Elif o zamandan beri tıbbi tesislerden gerçek bir fobi geliştirmişti. Ama tepkisinde orkestra edilmiş bir şeyler vardı. Sağ gösteren el. Eğer bu hikayeden keyif alıyorsanız, bir sonraki hikayeleri kaçırmamak için hemen kanala abone olun. Tamam ama yavaş yavaş yapalım dedim. Onu kaldırırken dikkatle izledim. İddialarına rağmen, dikkatimi başka yerde sandığı anlarda oldukça rahat hareket edebiliyordu. Kanepeye geçiş sırasında her iki bacağına da ağırlık verdiğini fark ettim. Şimdi daha iyi mi? Diye sordum. Biraz ama önümüzdeki birkaç gün, belki daha uzun süre yardıma ihtiyacım olacak dedi. Zihinsel çarklarının döndüğünü görebiliyordum. Performans devam ediyordu ama artık daha rahat bir pozisyondan. Sana ne getirebilirim? Buz, ağrı kesici? Diye sordum. İstekler hemen başladı. Buzdolabından buz paketi getirdim. Gerçek bir yaralanması olan birinin ihtiyaç duyacağı dikkatli konumlandırma olmadan uyguladığını fark ettim. Mutfağa gittim. Görünüşte su getirmek için ama aslında düşünmek için. Lavaboda durarak bardağı doldururken, zihnim tutarsızlıkları gözden geçiriyordu. Takılabileceği hiçbir engelin olmaması, tıbbi doğrulamayı engelleyen uygun fobisi, acı gösterisinin teatral doğası. otuz beş yaşında ve Elif gençlik yıllarında oynanan oyunları oynuyordu. Ama neden? Bu ayrıntılı maskaralıktan ne kazanıyordu? Ertesi sabah Elif'in sürekli talepleriyle rahat bir uyku çekmem mümkün olmadı. Sabah kahvemi bitirmeden önce istekler başlamıştı. Baba, bana biraz kahvaltı getirir misin? Kızarmış ekmek ve portakal suyu. Ve bu yastıkları düzeltir misin? Saat ona kadar mutfağa üç farklı sefer yapmıştım. Ekmek doğru kızarmamıştı. Portakal suyunda çok fazla posa vardı. Yumurtalar önce çok sulu, sonra çok katıydı. Kumandayı değiştirir misin? Bu program baş ağrısı yapıyor dedi. Kumandayı ona verdim ama elleri ağrıdan titrediğini iddia etti. Böylece onun kişisel kanal değiştirme hizmeti oldum. Bu örüntü gün boyunca devam etti. Her yarım saatte bir yeni bir talep vardı. Farklı yiyecekler, sıcaklık ayarlamaları, yastık yeniden konumlandırmaları. Her istek, ince suçluluk hissiyle karışmış çaresiz minnettarlıkla sunuluyordu. Öğleden sonra manipülasyonunun kapsamını anlamaya başlıyordum. Bu sadece sözde bir yaralanmayla yardım almak değildi. Bu, beni sorgulamadan her kaprisine hizmet eden kişisel hizmetçisi yapmakla ilgiliydi. Omuzlarımı ovalar mısın? Bu kadar yatmaktan kasıldım dedi.
Bu son noktaydı. Saatlerdir getirip götürüyordum ve şimdi fiziksel hizmet de istiyordu. Omuzlarını overken, zihnim ne yaptığının sonuçlarını değerlendiriyordu. Akşam yaklaşırken talepler akşam yemeği hazırlıklarına kaydı. Sadece herhangi bir yemek değil, evde bulunmayan özel malzemeler gerektiren belirli yemekler. O gece yatağıma uzandığımda sabrım taşma noktasındaydı. İçimdeki mühendis yeterli veri toplamıştı. Kızım bir oyun oynuyordu ve ben hedef tahtasıydım. Yarın blöfünü açığa çıkarma zamanıydı. Üçüncü günün sabahında kararımı vermiştim. Gazetemi okuyormuş gibi yaparak mutfak masasında oturuyordum. Elif'in banyoya gitmek için yardım istemesi mükemmel zamanlama oldu. Banyo kapısının kapandığını duyar duymaz harekete geçtim. Telefonu aldım ve yüz on ikiyi aradım. Kızımın bacağı yaralanmış olabilir ama muayeneyi reddediyor. Lütfen bir ambulans gönderin. Adresimi verdim, Kadıköy, Feneryolu Mahallesi. Operatör verimli ve profesyoneldi. on beş dakika içinde sağlık ekibi orada olacaktı. Telefonu yerine koydum ve sanki hiç hareket etmemişim gibi koltuğuma geri döndüm. Kalbim normalden hızlı atıyordu ama ellerim sabitti. Elif banyodan çıktı, her zamanki acı ve hareketlilik dansını sergiledi. Onu kanepeye geri yerleştirdim. Yastıkları aynı dikkatle düzenledim. Çay ister misin? Diye sordum. Harika olur. Çok iyisin bana dedi. Çay yaparken saate baktım. Aradığımdan beri on iki dakika geçmişti. Sağlık görevlileri yakında gelecekti. Uzaktan ambulans sireninin sesi öğleden sonra sessizliğini bıçak gibi kesti. Dergimden başımı kaldırdım, hafif bir merak göstererek. Ses yaklaştı, sonra aniden kesildi. Bu ses ne? Diye sordu Elif endişeyle. Ambulans gibi görünüyor dedim sakin bir sesle. Pencereden ambulansın evimizin önünde durduğunu görebiliyordum. İki üniformalı sağlık görevlisi indi. Baba, neden burada duruyorlar? Elif'in sesi keskin bir endişe kenara almıştı. Kapı çaldı. Gerçek bir karışıklık gibi görünmeyi umarak kalktım. İyi günler, ben Mehmet Demir. Bu da meslektaşım Ali Yılmaz. Olası bir yaralanmayla ilgili bir çağrı aldık. Ben ambulans çağırmadım, dedim kısmen samimi bir karışıklıkla. Aslında biri çağırdı. Bacak yaralanmasıyla ilgili. Burada tıbbi yardıma ihtiyacı olan biri var mı? Elif'e döndüm. Yüzü solmuştu, kanepenin kolunu o kadar sıkı tutuyordu ki eklemleri beyazlamıştı. Kızım birkaç gün önce bacağını incitti ama doktor istemiyor dedim. Yardım çağırmadım. Doktora ihtiyacım yok.
Elif'in sesi bir oktav yükselmişti. Mehmet odaya girdi, partneri ekipmanla takip etti. Varlıkları alanı resmi ve ciddi hale getirdi. Hanımefendi, sizi zorlamak için burada değiliz ama biri yeterince endişelendi. Sadece hızlı bir bakış atalım dedi Mehmet nazikçe. Yabancıların beni muayene etmesini istemiyorum, diye bağırdı Elif. Ama Mehmet'in gözlerindeki profesyonelliği görebiliyordum. Bu adam zor hastalarla başa çıkmıştı. Kolayca sindirilecek biri değildi. Elif, lütfen işlerini yapmalarına izin ver dedim. Mehmet muayeneye başladı. Eller profesyonel yetkinlikle hareket etti, travma belirtilerini kontrol etti. Elif'in bacağını çeşitli pozisyonlarda hareket ettirdi. Esnekliği, rotasyonu, ağırlık taşıma kapasitesini kontrol etti. Sonuçlar çarpıcıydı. Tam hareket aralığı, hassas noktalar yok, şişlik veya renk değişimi yok, yakın zamanda travma veya yaralanma belirtisi yok. Hanımefendi, önemli bir yaralanma belirtisi tespit etmiyorum dedi Mehmet dikkatle. İşte o zaman Elif ölümcül hatasını yaptı. Mehmet'e yaklaştı. Sesini fısıltıya indirdi ama hepimiz duyabiliyorduk. Doktor bey, burkulma olduğunu yazarsanız size beş yüz lira veririm. Küçük bir burkulma, ciddi bir şey değil. İzleyen sessizlik sağır ediciydi. Mehmet'in kalemi durdu. Ali'nin kaşları havaya kalktı. Hanımefendi, bunu duymamış gibi yapacağım ama muayenemi sadece tıbbi kanıtlara dayanarak tamamlamam gerekiyor dedi Mehmet sessizce. Muayenesini sessizce bitirdi. Bulgularını titiz bir özenle belgeledi. Bittiğinde beni mutfağa çağırdı. Beyefendi, kızınız hiçbir yaralanma belirtisi göstermiyor. Ayrıca bana sahte rapor yazmam için rüşvet teklif etti. Bu bir kamu görevlisine rüşvet girişimidir ve bunu belgelemem gerekiyor. Şüphelediğim her şeyin teyidi beni fiziksel bir darbe gibi vurdu. Üç gün boyunca manipülasyon, hizmetçi gibi muamele görmek, kızımın yüzüme pratik beceriyle yalan söylemesini izlemek. Ambulans gittikten sonra Elif'le yüzleştim. Teatral acı gösterilerini bırakmıştı. Oyun bitmişti. Sağlık görevlileri yaralanma olmadığını doğruladı, dedim sakin bir sesle. Elif'in gözleri bir kumar makinesinin kakpotu vurması gibi parladı. Gördün mü, bir şeyim olduğunu söyledim. Şimdi olanlar için bana borçlusun. Borçlu mu Elif? Neden bahsediyorsun? Yaralanma için tazminat, acı için, evinde zarar görmek zorunda kaldığım için dedi. Sözde yaralanması tamamen unutulmuştu. elli bin lira nakit istiyorum. Tıbbi tedavi için, taşınma masrafları için, travma için.
Rakam beni vurdu. Sadece miktar değil, arkasındaki hesaplama. Bu umutsuz bir istek değildi. Dikkatli planlanmış bir talepti. elli bin lira mı? Elif, bu saçmalık dedim. Yaralandım ve ödemezsen belki polisi ararım. Yaşlı babamın ihmali yüzünden düştüğümü söylerim. Tehdit soğukkanlılıkla teslim edildi. Bunu düşünmüştü. Birden fazla saldırı açısı planlamıştı. Bu şantaj Elif dedim. Bu adalet baba. Buna sebep oldun, şimdi düzeltmelisin dedi. Sesi tanımadığım bir şeye sertleşmişti. Cuma gününe kadar parayı istiyorum. Nakit. Cuma, üç gün sonraydı. Zaman çizelgesi rastgele değildi. Baskı yaratmak, seçeneklerimi dikkatlice düşünmemi engellemek için tasarlanmıştı. elli bin cumaya kadar diye yavaşça tekrarladım. Doğru. Ve baba, bundan vazgeçirmeye çalışmayı aklından bile geçirme. Sakince oturdum, yüzünü inceledim. Büyüttüğüm kız hala bir yerde vardı ama şu anda tamamen başka birine bakıyordum. Elif, ne kadar borcun var? Diye sordum. Sorunun hedefini bulduğunu gördüm. Sakinliği biraz çatladı. otuz beş bin. Belki faizle biraz daha fazla dedi hızla. Kumar mı? Dedim ve yüzü kızardı. Cevabımı almıştım. Online kumar, muhtemelen. Küçük başlayıp tamamen kontrolden çıkan ilerleyici bağımlılık türü. Başlangıçta sadece ekstra para kazanmanın bir yoluydu. Bir sistemim vardı dedi. Klasik kumarbaz yanılgısı. Her zaman başa baş gelmekten bir bahis uzakta. Yani sahte bir yaralanma uydurup, babanı tehdit etmeye karar verdin dedim. Şantaj değil. Gerçekten düşmeme sebep oldun. Sadece yaralanmayı biraz abarttım. Elif, üç gündür bana yalan söylüyorsun. Beni hizmetçi gibi kullanıyorsun ve şimdi elli bin lira vermezsem itibarımı yok etmekle tehdit ediyorsun. Başka türlü yardım etmeyeceğini biliyordum. Sorumluluk ve iyi seçimler hakkında ders verirdin dedi. Muhtemelen haklıydı. Ders verirdim. Eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmesinde ısrar ederdim. Sağlık görevlileri yaralanma belirtisi bulamadı Elif. Morluk bile yok dedim. Yüzündeki renk o kadar hızlı gitti ki gerçekten bayılacağını düşündüm. Dahası, sağlık görevlisine sahte tanı yazması için beş yüz lira rüşvet teklif ettin. Bu resmi raporda belgelendi. Sen beni test ediyordun dedi şok içinde. Bilgi topladım, tepkilerini test ettim ve kanıtlara dayalı mantıklı sonuçlara vardım. Mühendisler sorunları çözmek gerektiğinde bunu yapar dedim. Ne kadar zamandır biliyordun?
Diye sordu. İlk geceden beri şüpheleniyordum. Takılabileceğin engelin olmaması, uygun zamanlama, acının teatral doğası. Ama şüphe kanıt değildir dedim. Polis raporu yok, yasal sonuç yok mu? Diye sordu. Henüz değil. Bu tamamen bundan sonra ne yapacağına bağlı dedim. Benden ne istiyorsun? Diye sordu. Oyun bittiğinden beri ilk kez doğru soruyu soruyordu. Kim olacağına karar vermeni istiyorum. Sorunları ayrıntılı aldatma ve manipülasyonla çözmeye çalışan kişi mi, yoksa hatalarıyla yüzleşip dürüstçe düzeltmek için çalışan biri mi dedim. yirmi dakika sonra oturma odasında karşı karşıya oturduk. Elif'in gözyaşları bu kez gerçekti. Borçları, kumar, onu bu umutsuz plana götüren kötü kararlar kaskadı hakkında konuşurken yüzünden akıyordu. Baba beni affet. Ne yapacağımı bilmiyordum ve korktum dedi. Cüzdanımdan aylardır taşıdığım bir kartvizit çıkardım. Beylikdüzü'nde, profesyonel ağım aracılığıyla benimle iletişime geçen bir teknoloji şirketi. İşte idari çalışanlara ihtiyacı olan bir şirket. Maaş ayda yirmi iki bin lira. Temel ofis becerileri, profesyonel tutum gerekli dedim. Kartı aldı. Basit iletişim bilgileri yerine sırlar içeriyormuş gibi inceledi. on yedi Mart'a kadar tam otuz günün var. İş bulmak ve kendi yaşam düzenini kurmak için. Bağımsız daire, kendi faturaların, kendi sorumlulukların dedim. Zaman çizelgesi keyfi değildi. İstihdam ve konut bulmak için yeterince uzun, gerekli aciliyeti yaratmak için yeterince kısaydı. Mühendis çözümü, spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir. Ayrıca dürüst iletişim yerine manipülasyon kalıpların hakkında bir terapist görmenizi şiddetle tavsiye ederim dedim. Düğümü başıyla onayladı. Kartviziti can simidi gibi tutuyordu. Ya yapamazsam? Ya başarısız olursam? Diye sordu. O zaman seçimlerinin doğal sonuçlarıyla yüzleşirsin. Ama başarısızlık, onu seçmediğin sürece kaçınılmaz değil dedim. Takip eden haftalarda Elif'in çaresiz entrikacıdan kararlı iş arayıcısına dönüşümünü izledim. Süreç pürüzsüz değildi. Hayal kırıklığı anları, aksilikler, kendinden şüphe vardı. Ama yavaş yavaş, istikrarlı bir şekilde bağımsız bir yaşamın temelini atmaya başladı. Teknoloji şirketinde ve üç başka şirkette görüşme yaptı. İş arama süreci ona hiç geliştirmediği becerileri öğretti. Kendini profesyonelce nasıl sunacağını, niteliklerini dürüstçe nasıl tartışacağını, manipülasyon olmadan beklentileri nasıl karşılayacağını. Mart başına kadar teknoloji şirketindeki pozisyonu güvence altına almış ve Bakırköy'de küçük bir daire bulmuştu.
Yeni maaşıyla karşılayabilir, otobüsle işe gidebilirdi. on yedi Mart gerekli değişikliklerin nihayet gerçekleştiği zaman garip bir üzüntü ve rahatlama karışımıyla geldi. Kutulara yüklemesine yardım ettim. Her şeyi aldığından emin olmak için iki kez kontrol ederken onu izledim. "Baba, bana parayı vermediğin için teşekkür ederim" dedi. İfade beni hazırlıksız yakaladı. İş aramasında yardım ettiğim için minnettarlık beklemiştim. Dönüşümü sırasında gösterdiğim sabır için takdir. Manipülasyonunu reddettiğim için teşekkür beklemiyordum. Bunu kendim yapmayı öğrenmemi sağladığın için teşekkür ederim dedi. O öğleden sonra uzaklaştı ve ev sorunlardan kaçınmak yerine çözülen sorunlardan gelen farklı bir sessizliğe düştü. Dört ay geçti. Kahve sıcak kaldı çünkü sürekli taleplerle kesintiye uğramıyordum. Oturma odası temiz kaldı çünkü kimse benim yararıma ayrıntılı teatral gösteriler yapmıyordu. on yedi Temmuz'da telefon çaldı. Arayan kimliği onun numarasını gösterdi. "Merhaba baba, ben Elif. Bana öğrettiğin ders için teşekkür etmek istedim" dedi. Sesi farklıydı. Daha sakin, daha kendinden emin, yıllardır duyduğumdan daha az çaresiz. "İyi gidiyorum. Gerçekten iyi. Önerdiğin şirkette istikrarlı iş buldum. Maaş ayda yirmi iki bin lira, tıpkı söylediğin gibi. Borçlarımı yavaş yavaş ödüyorum. Bütçeme sadık kalırsam yaklaşık on sekiz ayda temiz olmalıyım" dedi. Finansal planlamasının özgürlüğü beni etkiledi. Belirsiz vaatler veya hüsnü kuruntu yok, somut sayılar ve gerçekçi zaman çizelgeleri. Senin önerdiğin gibi bir terapist de görüyorum. Neden bu manipülasyon kalıplarını geliştirdiğimi, sorunlarım olduğunda dürüstçe nasıl iletişim kuracağımı öğreniyorum dedi. Hayatının sorumluluğunu aldığını duymak beni mutlu ediyor dedim. Şimdi anlıyorum ki gerçek sevgi bazen birinin sonuçlarıyla yüzleşmesine izin verecek kadar sert olmak demek. Yaptığın şey zalim değildi. Gerekliydi dedi. Sesindeki olgunluk tartışılmazdı. Bu benden para sızdırmaya çalışan çaresiz kız değildi. Ne de gerçekle yüzleşmek yerine kaçmaya çalışan panik içindeki kadın değildi. Bu, her zaman olabileceğini umduğum kişiye dönüşen biriydi. Bir ara yemek yemek ister misin? Dairemi göstermek, yaptığım işi anlatmak isterim dedi. Çok isterim dedim. Söz veriyorum. Oyun yok, manipülasyon yok, gizli gündem yok. Sadece babasıyla vakit geçirmek isteyen bir kız dedi. Telefonu kapattıktan sonra, tüm bu çilenin başladığı sessiz oturma odasında oturdum. Elif'in ayrıntılı aldatmasını gerçekleştirdiği aynı kanepe, şimdi farklı bir enerji tutuyormuş gibiydi. Manipülasyon sahnesi değil, gerekli değişimin başlangıç noktası. İçimdeki mühendis sonuçtan memnundu.
Sorun belirlendi, çözüm uygulandı, sonuçlar ölçüldü ve doğrulandı. İçimdeki baba, büyümekten başka alternatif verilmediğinde kızımın olmayı seçtiği kadından gurur duyuyordu. Beyaz kalın onay işareti. Hikayeyi beğendiniz mi? O zaman kanala abone olun ve bildirimleri açın, bir sonraki hikayeleri takip etmek için.